Murat Yıldırım ve eşi İman Elbani sevgili izleyiciler kısa bir süre önce kızlarını kucaklarına aldılar ve İmane yeni yaşına, Murat Yıldırım'ın eşi yeni yaşına kızlarıyla birlikte girdi ve fotoğrafları yok böyle aşk dedirtti.
Videoları çok güzeldi.
Evet. Müzik, görüntü, bebek, anne, baba, bir rahatladım görüntülerden.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bir huzur geldi.
Ben bu görüntüleri hafta sonu biliyorsun inanılmaz bir trafik, telefon trafiği yaşadık. Evet. Of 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 neler yaşadık bir anlatsak var ya.
Bu arada
Neyse vakit çok. Kaç saat kaç oldu? 9.43 oldu.
bir şey daha var ama <laughs> anlatsak olay olur.
11'e kadar vakit var. <laughs> Anlat istiyorsan sen.
Yok.
Ha?
Şimdi bir kafayı toplayayım da. <laughs>
Ya gerçekten telefonlarımız hiç susmadı.
Cumartesi, pazar epey mesai yaptık.
Ay ne sempatik, ne tatlı dediğiniz insanların bir de o taraflarını görseydiniz keşke diye bir içimizden geçirdik. Pireyi deve yapanlar mı istersiniz? Küçük dağları ben yarattım diyenler mi istersiniz? Neyse ki uykusuz kalmadık, onu söyleyelim. Yaptığımız her haberle ilgili vicdanımız o kadar rahat ki ben huzurla uyudum hafta sonu da dahil olmak üzere.
Ben şeyi çok üzülüyorum. Şimdi muhatap olarak alıyorsun. Çünkü haber burada meydana geliyor ve konuşuyorsun bir şekilde. Yıllardan beri bu işin de içindeyiz. Herkes de bizi bilir, tanır. Neler yapıp neler yapamayacağımızı, yapmayacağımızı da bilirler. Hemen arayayım mı? Arayayım mı? Hani <laughs> yani bunun altında şu var.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz işte?
Hani trafikte polis memurları durduruyor suçlu karşıdaki. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Cezayı kesemezsin. Aynı bu.
Aynen.
Türkiye'de böyle bir şey var yani. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben bir telefonla seni ne yaparım biliyor musun? Hiçbir şey yapılamıyor ki. Hala kaç yıldır bu mesleği yapıyoruz.
Oho.
Onlar böyle bir ordu.
Kimlere şikayet edilmedik ki?
Yani
Neyse biz şu güzel tabloya geçelim Müge. Böylesine birbirine aşkla bakan bir ikinci ve üçüncü çifti düşündüm.
çok güzel. Çok şık. Var mı?
Siz de düşünün.
Var var.
Ben sana söyleyeyim mi? Benim ilk aklıma gelen, maşallah demeye çok çekiniyorum.
Şeyi beğendim.
Kadir Doğulu'yla Neslihan Atagül de gerçekten birbirlerine böyle aşkla bağlı bir çift.
Evet. Gülşen bir
Hala liseli aşıklar gibi. Sen kim?
de ne dokundu biliyor musun son zamanda? Bak maşallah demiyorum. Levent Yüksel'li eşi.
Özlem.
Özlem mi?
Özlem.
Evet. Onlar da böyle bir çok hoş bir çizgileri var.
Çok tatlılar, çok naifler. Birbirlerini böyle büyük cümlelerle, dövmelerle, sen sonsun, ahiretliksin, <laughs> adamın dibisin, kadının tepesisin falan gibi böyle boğmuyorlar. Naif, güzel, sade bir şekilde aşklarını dile getiriyorlar.
Gerçekten bak şimdi sen onları söyledin.
Ha.
Başka kim var öyle sizin aklınıza gelen? Onlara baktığınız zaman işte gerçek aşk dediğiniz, yok böyle aşk dediğiniz çiftler kimler var? Ama böyle şimdi yaşıyor olsun, yaşıyor olsun.
Yaşıyor olması lazım mı? Ha. Ben hep Memduh Ün'le Fatma Girik'in aşkı.
Yok onlara gidersen sen Kemal Sunallar, Gül Sunallar falan o grupta çok fazla.
Evet, evet. O grupta çok var. O grupta çok var. Şu an kim var öyle? Böyle geçen çok tatlı.
Benim hiç aklıma gelmiyor ama şuna bakar mısın? İlk günden beri böyleler.
Yavrularıyla birlikte.
Çok tatlılar.
Kesinlikle.
Ya maşallah deme sakın Müge.
Yok demiyorum, demiyorum. Ama siz gene de böyle ekranın kenarına bir maşallah koyabilirsiniz bizim dışımızda ekip. <laughs> Magazin turumuzdan sonra magazin konuşmaya devam edeceğiz ve yanımızda ekranların ünlü televizyoncusu imzası Buket Aydın var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin. Ne kadar güzel gözüküyorsun.
Ya teşekkür ederim. Vallahi ne güzel, çok motive oldum.
Uçağımıza hoş geldiniz efendim. <laughs> TK 6280 sayı sefer sayılı uçağımız.
Alt bantı alın. Şöyle göster.
Şöyle göstermem. Sen de pilot, hostes.
<laughs> Yan kapılar sağda ve solda olmak üzere. Ben hostes oldum bugün, Gülşen pilot.
Pilot.
Sen de yolcu.
Harikasınız. Ben de yolcuyum.
Beraber uçacağız.
Hadi bakalım uçalım gidelim.
Uçağı bayağı böyle bir kaldı. Bayağı yükseklerdeyiz şu anda, öyle söyleyeyim sana ben.
Evet ben fark ettim, takip ettim, izledim.
Yayının başını izledim.
İzledim.
Ebru Şallı'yı konuştuk.
Hı hı.
Darp edildiği iddiası vardı.
Evet.
Ebru Şallı bu iddiayı yalanladı. Sadece sosyal medya hesabından bir yalanlama yapmadı. Nişantaşı'na gitti. Orada da bir basın açıklaması yaptı. Ne diyorsun olaylara baktığında?
Ya böyle şeyleri kabul etmek zordur öncelikle. Yani ben Ebru Şallı'dan hani çıkıp da evet dayak yedim demesini zaten beklemem.
Evet.
Belli ki bir şeyler olmuş. Çünkü hani evet şahit birebir anlatıyor.
Şahit birebir her şeyi anlatıyor.
Durup dururken kimse böyle bir olaya şahitlik etmez bence.
Evet.
Üzüldüm. Ama tekrar söylüyorum, eleştirmeyeceğim de. Çünkü sonuçta dayak yediği kişi eğer yediyse, hala bir iddia günün sonunda ama yediyse eşi ve hani belki çok büyük bir skandal olmasın diye, belki korkuyor, bilmiyorum ne hissediyor.
Biz de bilmiyoruz, biz de
Evet.
Hani insanlar bence dayak darp gibi durumlarda özellikle çok sevdiklerinden geldiği zaman
bilmiyoruz. Bir kabullenemiyor ve reddediyor sanki.
evet reddetmeyi tercih edebiliyor. Böyle düşünüyorum ben. Bizim etrafımızda çok var, ünlü camiasında çok fazla dayak yiyen var.
Hala susan var, devam ettiren var.
Çok, o kadar çok ki yani benim birebir çok net bildiğim isimler var ve hani inanamazsınız yani bu kadın hani dayak yiyip nasıl kabul ediyor diyeceğiniz.
Nasıl kabul ediyor sence? O kadınların tabii ki ismini istemiyoruz ama kabul etme nedenleri ne?
Tabii. Bence şöyle bir kere bakın bu çok bu şöyle bir şey.
Senin çevrendekilerin.
Ben bunu ama Ebru Şallı için de eğer dayak yediyse gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir durum var.
Şimdi çıkıp evet ben dayak yedim dediğin anda sen o erkeği bir kere kaybetmiş oluyorsun. Çünkü sen hani Ebru Şallısın veya bu benim bahsettiğim isimler de yine bu derece ünlü, şöyle çok büyük isimler. Şimdi o erkeği otomatik olarak unut. Bununla ilgili en büyük vakayı biz nerede gördük? Sıla Ahmet Kural olayıydı. Evet, Sıla çıktı, Ahmet Kural beni dövdü dedi, yer yerinden oynadı ve hani asla birbirlerinden nefret eden iki insan haline geldiler bir anda. Çünkü Ahmet Kural'ın bütün hayatı olumsuz yönde etkilendi bunun üzerine. Şimdi bunu kabul etmek ama Sıla'nın da hayatı o dönem olumsuz yönde etkilendi.
Evet.
Bence kadınlar hepsini düşünüyor. Yani diyor ki ben bunu söylediğimde başıma gelecek olanlar, yaşayacaklarım. Kocası sonuçta Uğur Akkuş Ebru Şallı'nın çok zor zamanlarında yanında oldu.
Evet.
Evet, evet.
Çok zor bir döneminde
Evladını kaybettiği zaman
Evladını kaybettiği dönemde hep yanındaydı.
birliktelerdi. Ve hani Ebru da çok travmalı bir süreç atlattı.
Tabii.
O yüzden eleştirmeyeceğim. İnşallah dayak yememiştir ama sanki olmuş gibi de gözüküyor.
Çok kanıtlı.
olayın şahidi birebir yani.
İnşallah bir daha olmaz. Yani umarım mutlu olur. Ebru çok üzüldü. Hani ben daha çok üzülmesini istemeyeceğim bir kadın. Birebir tanımıyorum ama çok yani empati yaptığımda çocuğunu kaybetti ya.
Aslında Buket, yani acıların en büyüğünü yaşadı.
Hı hı.
Bundan sonra insanın başına evladını kaybettikten sonra ne gibi bir acı gelebilir ki?
Doğru doğru, daha üstü zaten olamaz.
O en yüksek acı. Onun dışındaki bütün acılar aşağı.
Hı hı. Hı hı. Evet ya, böyle travmatik dönemlerde yanımızda olan insanları kaybetmek istemeyebiliriz dönem dönem. Belki de kendisinin böyle bir bağlılığı vardır beyefendiye. Umarım dövmemiştir, umarım yapmamıştır ama dediğim gibi.
Buket ama Ebru Şallı güçlü bir kadın.
Hı hı.
Evet, güçlü.
Kendi ayakları üzerine duran, kendi
Tabii.
Bugüne kadar hep öyle.
parasını kendi kazanan ve rol model olan bir kadın.
Parayla ilgili olduğunu düşünmüyorum konunun.
Şimdi baktığın
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
zaman, şimdi Ebru Şallı'ya bakan, bak Ebru da sessiz kalıyor. Ebru da sineye çekiyor diyebilir.
Hı hı hı. Tabii bu çok, bakın bunlar zaten iyi örnek değil, kötü örnek.
Demez mi? Evet, hiç hiç iyi değil.
Şimdi insan yani Ebru Şallı'nın çıkıp da evet beni dövdü işte ben de bu yüzden ayrılıyorum diyemediği bir toplumda, tamam mı? İşte 4 tane çocuğuna bakan hayatında çalışmamış bir ev kadını mesela nasıl davransın? Anlatabiliyor muyum? Hani biz çıkıp şiddete sessiz kalmayın, işte kadınlar şiddet gördüğünüzü söyleyin vesaire falan diyorken hani bunun altını bizim de doldurmamız gerekiyor ama tekrar söylüyorum, ben burada eğer ki dayak yediyse, hani çünkü sonuçta elimizde kesin bir şey yok.
Evet.
Eğer ki dayak yediyse ben Ebru'nun söylememe nedenini hani Uğur Bey şu anda tam olarak gözden çıkarmaması olarak görüyorum.
Evet, gözden çıkarmamasında çeşitli sebepleri olabilir.
Hı hı.
Ebru Şallı ve Uğur Akkuş'un dışında bir şey söylemek istiyoruz. Bir kadın böyle bir şey karşısında susuyorsa ya kocanın cemiyetteki gücünden, parasından, mevkisinden ya da aldığı bir tehditten ya da bir şeyin
Hı hı.
Şantaj.
açığa çıkmasından korktuğu içindir. Yoksa insanın aklına başka türlü bir şey gelmiyor. Tekrar Ebru Şallı'ya dönersek, Ebru Şallı böyle bir şeyden dolayı susuyorsa sebebi dediğin gibi Asla kati suretle para değil zaten.
Abi değil, değil öyle olduğunu düşünüyorum.
Çünkü Ebru Şallı daha önce yatırımını yapmış, kendi parasını kazanan bir kadın.
Yıllardır 17 yaşından bu yana çalışıyor, tanıyoruz.
Çalışıyor, mücadele veriyor.
Ebru Şallı'nın parası var yani.
Var.
Hani aynen öyle.
Var var.
Parası, parayla alakalı bir durum olduğunu asla yani düşünmüyorum. Bence dediğim şey. Çünkü bunu söylediği anda konu kapanır, biter. Bir daha o adama dönemezsin.